Bu videomuzda kameranın bağlantı kablolarında düzenlemeler yapacağız. Kameranın açma kapatma düğmesine ait kabloları transistör ve direnç kurulumundan çıkarıyoruz. Bunları bu şekilde büküp birbirine doluyoruz. Bu turuncu parçayla onları birbirine bağlayabilirim diye düşünmüştüm ama biraz büyük geldi. Bu yüzden biraz lehim işimizi çözer diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde lehimliyoruz. Umarım böylece fotoğraf çekerkenki bekleme süresini azaltacağız. Fotoğrafları çekerken biraz zorluk yaşıyorduk. Ama bu düzenlemeden sonra fotoğraf çekme süremizin kısalacağını umuyorum. Kameramızın deklanşörünü manuel olarak bağlıyoruz. Bakın, hemen fotoğraf çekmeye başladı bile. Artık beklememize gerek yok. Çünkü güç otomatik olarak kameraya gidiyor ve sadece deklanşörü kontrol ederek fotoğraf çekebiliyoruz. Açma kapatma düğmesi için olan transistör ve direnç kablolarını çıkarıyoruz ve deklanşörü yeniden bağlıyoruz. Böylelikle daha hızlı bir şekilde fotoğraf çekebileceğiz. Tabii bu pili daha hızlı tüketebilir ancak bu noktada bunun pek de sorun olacağını düşünmüyorum. Kablo ucuna taktığımız kılıfın iyice yerine oturması için ısı tabancasıyla üzerine sıcak hava üflüyoruz. Bunu robotumuzun dış muhafazasından içeri sokacağız. Bu düzenlemeyle kameramızın fotoğraf çekme hızını artırmış olduk. Şu ucu bir de bantlayalım. Evet, yeni bağlantımız hazır. Dediğim gibi bu şekilde içeri yerleştiriyoruz. Artık kameramız eskisinden çok daha etkili çalışacak. Ayrıca bir diğer fark ettiğim şey ise şu oldu. Kameradan fotoğrafları almak istediğimizde kameraya bağlanamıyorduk. Giriş, kameranın yan tarafında mini U S B konektörünün altında olduğu için kablomuzu bağlayamıyorduk. Kabloyu kolayca bağlayabilmemiz için robotumuzun dış muhafazasında bir değişiklik yapacağız. Daha önce bağlayabilirmişiz gibi duruyordu ama deneyince gördük ki mümkün değilmiş. Evet, bu kısımdan bir parça kırpıyoruz ki kameramızın sağ tarafını yukarı kaldırabilelim. Buradaki vidaları şimdilik gevşetiyoruz ve kamerayı biraz yukarı kaldırıyoruz. Kameranın yeterli yükseklikte olması için kameranın altındaki vidalar üzerinde de düzenlemeler yapacağız. Bu sayede U S B girişine de rahatlıkla erişebileceğiz. Kamerayı alttan destekleyen vidaları tornavida yardımıyla biraz yukarı kaldırıyorum. Bakalım şimdi micro U S B kablosunu kameraya bağlayabiliyor muyuz? Evet, harika. Kolayca bağladık. Çıkardığımız vidaları da geri yerine takıp sıkıştıralım. Ve işlem tamam.